Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyipizzagüzelpizza on beşinci bölüm on yedinci güne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Hayal düşünüyor musun? Yeni hap pizzanın bütün tatları vaat ediyor. Tatlarını vaat ediyor. Bir başka haberimizde arkeologlar Nero'nun Roma'yı ocak pizza, ocakta pizza unutulacak, unutarak yaktığına dair bulgular keşfetti. Sizin pizzacının kadar yanıcı. Sponsorumuz Alice'in pizzacısından başka bir şey yazıyor da Pizzerias'ından otuz dakika için teslimat garantisi, yoksa gelmeyecek, emin olabilirsiniz. Her nerede yaşıyor ve iş atılırsa iyi pizza güzel pizza. Arkadaşlar bu videoda reklam olacak. Bu kısmı geçebilirsiniz istiyorsanız çünkü elmas lazım. Yani elmas bana lazım. O elmasları toplayabiliyoruz ve öyle yapabiliyoruz işte. Bu kısmı isterseniz geçin. Ben bunu izleyeceğim çünkü. Yani yapacağım. Şu anda gerekiyor çünkü elmasla bildiğiniz üzere bir şeyler alıyoruz. Neyse durun bekleyin. Bitsin şu. Bu kısmı isterseniz geçin. Ben elmas alacağım buradan. Bu arada arkadaşlar şey keşfettim. Bir güne basıp çıktığınızda arka plandan direkt sildiğinizde oyun gidiyor. O günü hiç girmemişsiniz gibi sayıyor. Oradan reklam izleyince de o izlediğiniz şey elmas da geliyor. Sanırım. Bir tane daha izleyeceğim. Sonra kapatacağım şey, interneti kapatacağım. Şuna basmayacağım. Daha fazla şey yapıyor. Saniye tutuyor. Hmm. Yok, tutmuyormuş. Ha, tutmuyormuş, tamam. İzlemeliyiz. Neyse, kısım. on dört, on üç, on iki, on bir. Bu kısmı geçebilirsiniz. Normalde reklam izlemiyorum ama bugün izledim. <clears throat> Çünkü böyle şeyler gelmiş. Ya, of, bunu da mı yaptıracak bana? Hayır, çarpı gelmeli. Çarpı. Hadi. Bir de oynatacak mı beni?
Çarpı gelmeli şu anda. Heh. Bir tane daha hadi. Bütün video reklamdan geçiyor. Aa, izletmiyor mu? İzletmiyor. Tamam. İşler yoluna giriyor. Bu senin için. Tamam. Oo arkadaşlar çok güzel. elli dolar verdi. Çok iyi. Tamam. altı tane elmas oldu. Tekrar karşılaştık. Anneler günü için aklına bir şey geldi mi yoksa her zamanki gibi yine boş mu? <laughs> Yavru köpek veya pizza. Yavru köpek diyelim. Annemin zaten beş köpeği var. Daha fazlasına ihtiyacı yok. Nadir çiçekler. Ne, şaka mı yapıyorsun? Annemin kendine ait bir bahçesi var, biliyor muydun? Bilmiyordum. Neredeyse gerçek olmayacak kadar güzel oldu bu. Harika şey. Yani sanırım ben bir yolunu bulurum. Belki en sevdiği çiçek. Şimdi düşününce en sevdiği çiçeğin ne olduğunu bilmiyorum. Bana yardım etmelisin. Mecburum. Mecbursun pardon. Oldu bil diyelim. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Yani ah olur istersen. İstiyorum. Anne pizzalara bayılır. Bu yüzden biz küs olduğu sürece buraya gelecektir. Tamam. Küs kalmaya devam et. Belki de çiçekler Valentina'ya güzel bir hediye olacaktır ama ağzını aramam ve neyi sevdiğini bulmam gerekiyor. Tamamdır. Devam. Hadi Valentia gelsin. Yaşlı abi geldi. Buradaki her şey çok lezzetli görünüyor ama midem ete ve peynire hiç tahammül edemiyor. Ne? Sanırım vegan bir pizza istiyorum. Sadece sebze, meyve ve mantar. İpucu diyeceğim. Mantarlar, zeytinler, soğanlar, patlıcanlar ve sos bu kadar. Tamam. Çünkü vegan deyince peynirli istiyor bazıları, bazıları da istemiyor. Ne dedi bu arada? Mantar, zeytin, soğan, patlıcan. Mantar, zeytin, soğan, patlıcan. Mantar, soğan, zeytin, patlıcan. Patlayacağım diyorlar ya bazen patlıcan isterken. Burada ne kadar kaldı? Bitti mi patlıcan? yedi dolar verelim buraya. Ha, interneti açık unuttum bu arada, reklam geliyor. Gün bitince interneti açık unutunca. O yüzden kapatalım. Devam. Söyle pizza, söyle bana şarkını fırında pişmiş ekmek bilmem nesi dedi. Ama okuyamadım. Hmm, mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye ne dersin? Tamam, mantar bir de ne dedi? Sosis mi? Mantar sosis. Az önce okuduğum şeyi unutabiliyorum ben. Mantar sosis. Mantar Bu arada arkadaşlar üç bölümü aynı günde çekiyorum. Ve videoların geç gelme sebebi sınavların başlaması. Çalışmam gerekiyor. Ve ikinci sebebi ise benim üşengeçliğim. Üşengeç bir insanım. Video çekmeye bile üşeniyorum. Eşim anneler gününde en sevdiği pizzacıdan pizza alıyorum. Buna bayılacak. Vay be. Favori pizzacısı olmuşuz. Bir sosisli ve pepperoni. Sucuklu demek istiyor. Sosisli ve pepperoni. Pepperoni hani bir bölüm önce geldi ya. Hmm, korsan. Korsan diyeceğim ona. O onun şey memleketinde pepperoni dermiş sucuk, sucuğa insanlar. Devam devam. Çok hızlı bir şekilde pizza servis ediyoruz. Bu pizzayı annemle paylaşacağım. Yağmur ne güzel yağıyor. İki zeytinli pizza. Tamam. İki tane zeytinli pizza. Hamuru da çok çabuk yoğuruyoruz biz. Bir dakika. Hayır ya. Zeytinli. Bu arada bir önceki bölüm hırsız gelmişti bildiğiniz üzere. Kadir'in kilitlerinden aldık. Ve soyamadı bizi. Yani hırsızlık yapamadı, çalamadı bir şey. Hadi. Çok yavaş. Ama yedi doları buna vermeyeceğim. Ve belki bölümün sonunda bir şey alabilirim. Ama ne alacağımı bilmiyorum. O sandalyeler aslında güzel gibi. Şu anda istediğim bir şeyi oradan alabilirim. Çünkü iki yüz elli bir dolar var. Dünyanın en güzel pizzacısı. Teşekkürler. Sadece ve sadece soğan, mümkünse sadece. Sadece ve sadece soğan. Sadece ve sadece soğan dediği için böyle yapacağım. Ama kesecek miyim? Sadece dedi ya. Bilmiyorum. Keseceğim ama. Hmm. Dilimlemekle sadece'nin bence bir bağlantısı yok. Bu pizzayı annemle paylaşacağım. Büyük ihtimalle annen sadece soğanlı bir pizza yemek istemeyebilir. Evet merhaba, peynirli pizza. Ah bir de çok pişmiş olsun. Tamam, peynirli pizza. Hadi hadi hadi. Peynirli pizza. Çok pişmiş. Yapacak mıyım bunu? Yapmayacağım. Bitecek zaten gün. Yapabilirdim, yapmayı da bilirdim ama ben yapmamayı seçtim. Çünkü yedi doları boşa verecekmiş gibi hissediyorum.
Aa bakın böyle şey yapabiliyoruz. Mesela ben buna dokunmuşken buna şey yapsam gider mi? Hadi bakalım bunu deneyelim. Yok. Bir şekilde iptal edebiliyorduk ama unuttum nasıl iptal edildiğini. Neredeyse mükemmel, harika. Neredeyse mi? O kadar pizza için uğraştım ve neredeyse mi? Aa manda manda man pizza böyle aynı. Üç mantarlı pizza. Bunu bir kişi daha yapmıştı ve yine sormuştum. Aa iki tane şey yapamıyoruz. Üç mantarlı dedim mi? Ben şimdi iki tane vermeyeyim adama. Geç kalırım. Hmm. Bak peyniri unuttuk. Ben nasıl üstüne bir şey koymuşken peyniri yine şey yapabiliyorum. Alta koyabiliyorum ki. Şey mantarları çekip falan mı yapıyorum? Şunu da atacağım şuraya. Şimdi birini keseyim ben direkt. Direkt ikincisine geçelim. Tamam. Şurada hemencik. Hemen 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 hemen. Hadi yapalım. Hızlı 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 hızlı. Tamamdır. Geç kalmadım. Üç tane mantarlı pizza. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Teşekkürler. Görev. Görev mi? Yes. Yes. Yedi tane. Dostum gelecek için büyük planlarım var. Büyük planlar dostum. Hala dostuz değil mi? Evet. Gönlünden ne koparsa senin dükkanın bir numara olacak. Güven bana dostum. Teşekkürler ya. Evet. Şimdi peynir koyduk. Adamın midesine bir protein falan girsin. O yüzden sucuk. Bir de mantar. Ağzı kokmasın. Soğan koymayacağım. Zeytin. Tamam. Protein fışkırıyor yemin ediyorum. Hadi. Çok yavaş ve bu benim sinirimi çok bozuyor. Evet, ikinciye koymasaydım keşke. Bu çiçekçi gelmedi. Bana çiçekçi geleceğim demişti yarın. Neyse. Bak en sevdiğim kısım, bunu sekize bölebiliyorum. Ama düzgün bölemedim. Teşekkür ederim. İyi hizmet. Başarım. Bir dakika, bir tane başarım. Baharat kulübü sucuk koy diyor. Tamam. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Ama bir ilk kazancımıza bakalım. yüz dolar. Görüşürüz.